E, Güzin Güzin Hanım'ın nazik e, takdim için teşekkür ederim öncelikle. E, Türk Biyokimya Derneği'nin de nazik daveti için kendilerine teşekkür ederim. E, arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. E, değerli meslektaşlarım, e, medikal sektördeki değerli dostlarım, biz tedarikçiler olarak e, kıymetli arkadaşlar tekrar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. E, bugün e, spesifik bir konuyla ilgili e, konu başlığı belirledik. E, konu başlığı biz e, bir biomarker'ı nasıl üretiriz? E, bir biomarker nasıl üretilebilir? Hangi kriterler uygulanır? E, doğrusu biraz e, know-how tarafı da var bu işin. E, şu anki anlatacağım konular. E, ne kadar kesip kırpabilirim, e, ne kadar açık anlatabilirim, bu biraz da e, içerisindeki know-how'la da ilgili olan bir durum. Ama ben e, çok fazla elimdeki know-how'ı da dışarı vermeden ama e, uygulanan rasyo, rasyonel kriterlerle ilgili sizler ne yapabilirsiniz? E, biz sektörde yeni bir biomarker'ı nasıl üretebiliriz? E, diğer meslektaşlarım bu işte yola koyulurken ve yola koyulmuş arkadaşlarım devam ederken hangi kriterlere daha dikkat ederlerse daha başarılı sonuçlar alabiliriz? E, bununla ilgili bazı detaylı veriler anlatmak üzere e, ben bu sunumu hazırladım. E, sunumun ben ana başlıklarıyla ilgili e, şunları söyleyeceğim. E, arkadaşlar e, ben e, yaklaşık yirmi yıldır e, bu sektörde, yani e, biyokimya reaktiflerinin üretiminde, e, rutin biyokimya reaktiflerinin üretiminde e, bugüne kadar yaklaşık otuz otuz beş civarı biyokimya profesörü, yüzde seksen tıp fakültelerinden olmak kaydıyla ama kimya fakültelerinden, biyoloji fakültelerinden hocalar geldiler. E, firmayı Ar-Ge merkezimizi ziyaret etti. Her ziyaret ortalama beş saat sürüyor arkadaşlar. Yani bazen sekiz dokuz saate çıktığı oluyor. İki gün nadir gelenler oluyor. Dolayısıyla bu projelerin raporları, sunumları, değerlendirmeleri ve proje detayları, detaylarının yönetilmesi, e, projenin başından itibaren sonuna kadar projenin başarıya ulaştırılması. Projeler başarılı oldular bu arada. Hepsi başarıyla sonuçlandı. E, bunlarda bulundum. E, arkadaşlar I S O on üç dört seksen beş e, sertifikası e, eskiden e, biraz daha kolay yollardan edinebilen, hatta e, pek çok e, yani rahat e, sertifikasyon süreçleri de olan bir e, şeydi, e, işlemdi ama şu an gerçekten TÜRKAK ve Sağlık Bakanlığı e, ya bayağı ciddi bir şekilde bu işin üzerinde, üstünde duruyorlar. Yaklaşık e, I S O on üç dört seksen beş sertifikasyon e, yetkisi elinden alınmış firma sayısı, sertifika verme e, yetkisi elinden alınmış firma sayısı on on beş civarı Türkiye'de. E, eksik veya e, Az titiz davrandıkları için. Dolayısıyla bu sertifikasyon süreçleri ciddi süreçler. Bunlarda bulundum ben. Ee, yine bir kalite e, sürecinden geçti firma iki bin on dörtte. Yine e, yaklaşık yirmi beş sayfalık bir e, kalite sözleşmesi imzalandı. yüz seksen sayfalık e, Distribution Agreement'tan sonra. E, bu sadece mesela kalite sözleşmesinin e, ve e, dağıtım sözleşmesinin sunumları bile, kalite sözleşmesinin herhalde elli altı sayfalık bir sunumu vardı. Biz de e, firma ortamında, Ar Ge'deki arkadaşlar da bu sunumları tane tane tekrar tekrar e, dinlediler. E, yine e, N G S pek çok kalite belgesi var. Bunların tamamının yine e, süreçler içerisinde son e, on beş yirmi yıl içerisinde ben bulundum. E, Archem şu an e, Türkiye'nin dördüncü test sayısı itibariyle tedarikçisi, biyokimya reaktiflerinde tedarikçisi durumunda. Bu tedarik süreci içerisinde e, üretim, kalite kontrol, e, diğer bütün e, detaylı prosesler, hazırlanmalar, Ar Ge, e, firmanın pek çok e, safhasında yine e, arkadaşlarla beraber çalıştık biz de. E, yine şu an Türkiye Tıp Fakültelerinin yaklaşık yüzde otuzunda bir e, Archem'le ilgili bir e, ürün çalışma referansı var. E, bu süreçlerin içerisinde bulundum. Yine araştırma hastaneleri ve P P P hastanelerinin de e, yaklaşık yüzde ellisinde e, Archem çalışma referansı var. E, şu slaytı tekrar gösterirsem size, evet yüzde üç nokta yedi gibi bir tedarik görünüyor olsa da e, tedarik ettiğimiz spesifik parametreleri eğer düşünürsek sadece, yani A S O S E P R F gibi, H D L L D L gibi, demir bağlama gibi spesifik parametreleri düşünürsek, bu spesifik parametrelere göre aslında yüzde yirmi kadar e, Türkiye'de biz ürün tedariği sağlıyoruz. E, hastanelerimizin, üniversite tıp fakültesi hastanelerinin veya araştırma hastanelerinin, devlet hastanelerinin yüzde yirmi kadarı e, belli bazı parametrelerde şu an Türkiye'de Archem kullanıyorlar. Bu süreç içerisinde bulundum. E, şimdi biz bir marker'a dolayısıyla karar verdiğimizde, bir biomarker ürettiğimizde, üretmeye e, ile ilgili plan yaptığımızda biz neleri yapmamız gerekiyor, nasıl planlamamız gerekiyor anlatırken e, size şunu anlatmaya çalışıyorum. Bizim yürüdüğümüz e, hematoloji ve biyokimya reaktifleri özelinde yürüdüğümüz e, bir yol oldu son yirmi yıl içerisinde. Bu yoldan esinlenerek edindiğimiz, global firmaların da denetimleriyle edindiğimiz, öğrendiğimiz bir metodolojiyi ben sizinle paylaşmak için sunumu hazırladım. Biz bir biomarker'a karar verirken nasıl karar vereceğiz? Neye göre karar vereceğiz? Hangi biomarker'ı seçeceğiz? Bununla ilgili bazı püf noktalarına başta dikkat etmek gerekiyor. Nedir onlar?
Ee, öncelikle yetkinlik önemli. Yani siz bir biomarker'a karar verdiğinizde ben e, bu e, şu kiti üreteceğim diye e, karar verdiğinizde öncelikle yetkinliğiniz oldukça önemli. Yani ben e, bu sahada ne düzey e, bilgi ve tecrübe sahibiyim? Kaç yıldır kullanıcıyım, kaç yıldır bu işin eğitimindeyim, kaç tane e, işte ülke gördüm, kaç tane muadil ürünle ilgili detaylı bilgilerim var. Bu işin settling'ine veya bu işi e, belki daha basic, daha inorganik moleküllerle ilgili veya organik moleküllerle ilgili plan yapabilir. Dolayısıyla yetkinlik çok önemli burada. E, kişisel yetkinliğiniz olabilir ama takım yetkinliğiniz ne durumda? Yani siz takım olarak ne durumdasınız? E, ne kadar yetkinsiniz? Yanındaki arkadaşlar ne kadar yetkin? Bunları e, göre karar vermek gerekiyor. E, bu ürünü ben yeni bir ürün mü e, üreteceğim yoksa e, mevcut bir ürünü mü e, Türkiye'de üreteceğim? E, acı bir durumumuz var ülke olarak arkadaşlar. Biz maalesef in vitro diagnostikte e, bizim oluşturduğumuz bir yol var. Hani, e, yaklaşık yetmişe yakın veya altmışa yakın e, reaktifin know-how'ını ve Ar Ge'sini biz oturttuk ama e, önümüzde derya deniz bir e, alan var. Yani siz bugün ben e, şu kiti üretmeye karar verdim dediğinizde e, Türkiye'de üretilmeyen mevcut ve muadil bir ürünü üretmeye karar verdiğinizde önünüzde binlerce e, aslında kim, e, ürün var. Binlerce üretilebilecek e, deteksiyon reaktifi var. E, dolayısıyla alan geniş, e, çok e, farklı ürünler seçilebilir. Eğer yeni ürün seçerseniz e, çok ciddi e, bek, e, geri dönüşümü olur. Karlılık anlamında e, ciddi avantajlar olur. E, ama bunun sahası, ekosistemi, rutini bunlarla ilgili problemler yaşarsınız. E, rutin bir ürün seçerseniz o zaman reverse engineering veya tersine mühendislik mi çalışacaksınız, e, hazır know-how mu bakacaksınız, patent mi bakacaksınız, yoksa olan background'unuzda kendiniz bir şeyler çözmeye mi çalışacaksınız? Bunları planlamak gerekiyor. E, bu işte acaba biz inovatif ürünler mi bulacağız? Arkadaşlar e, içinizde mesela proteomik çalışanlar var. E, pek çok mesela MALDI veya spesifik bazı multianlar kullananlar var. E, yani bir biomarker sadece, e, biz ben biomarker kelimesini biraz e, dar alanlı kullanıyorum. Konuşurken daha çok hematoloji ve biyokimya reaktifleriyle ilgili kullanıyorum ama biraz geniş düşündüğümüzde spesifik diagnostik etkisi olan e, bir biomarker'ı siz eğer yeniden kendiniz sahaya sokarsanız, e, atıyorum bir Sjögren sendromu için veya sistemik lupus eritematosus için diagnostik değeri yüksek olan, spesifik sensitivitesi yüksek olan bir yeni protein eğer tayin ederseniz, E, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ülkenize vereceğiniz katkı, yapacağınız isim, oluşturacağınız imajın pahası biçilemez. Çok mu zor? E, inanın e, sadece o sahada karar verip emek vermeye bakıyor. on yıl, beş yıl. Zaten yaptığımız, yapa geldiğimiz bir işimiz var. E, dönüp işte on bin hasta bakacağız, yirmi bin hasta bakacağız. Onların e, belki gen testlerine bakacağız. Orada protein yapısına bakacağız. Hangi proteinler hangi durumla korelatif olarak yukarı çıkıyorlar? Bunlara bakacağız ve isim koyacağız. Evet, şu protein var. Herhangi bir proteine siz karar verdiğinizde işte o protein inovatif multidisipliner üretim teknolojileri devreye giriyor. Nedir o? E, proteininiz kanda nanogram üstü veya mikrogram üstü ise, mikrogram bölü litre üstü ise o zaman biyokimya devreye giriyor. Altı ise makro ELISA, mikro ELISA'lar devreye giriyor. Ee, eğer siz e, biyokimya ile ilgili bir yani e, değeri eser ve üstü olan bir molekülle ilgili molekülün deteksiyonunu konuşuyorsanız e, biz bununla ilgili e, herhangi bir lateks partikülle bunu birleştirip enhancing reaksiyonlar oluşturabiliyoruz. Yani e, partikülün çapı bir e, nanometre olabiliyor, yarım nanometre olabiliyor. Biz bunu yüz elli iki yüz nanometrelik e, lateks partiküllerle e, N H S veya karboksi grubu üzerinden herhangi bir kimyasal E D C'lerle taşımış mı? Taşıdığı yerde biz geri kalırsak ürünümüz bize göre başarılı olsa da dünyada nerede olacak falan? Bunu bilmemiz gerekiyor. E, tabii bizim hayalimiz, rüyamız, e, inanın kişisel yetkinlikleriniz bunun çok üstünde. Yani siz çok rahat karar verdiğinizde bunu yapabilirsiniz, bu söyleyeceğim şeyi. Hepiniz yapabilir durumdayız. Rüyamız, daha önce kimsenin bulmadığı, kimsenin yapmadığı e, ürünleri yapmamız da biraz öyle millet olarak. Oraya gittiğinizde biri şu tarafa dönüyor, böyle duruyor. Öbürü de şöyle duruyor, çaylarını içiyorlar. Size bakmıyorlar bile. Bir tek N K üretmişler. Başka bir şey yok. Sizce neden? Bir tek orada var. Patentini de almış. Molekül patenti de var. Yani hiç e, sanki ihtiyacı yok gibi davranıyor size. Dolayısıyla bu bir tarz. Yani demek ki biz eğer spesifik bir şeyler yapabilirsek işte varacağımız nokta onlar gibi. Ee, tabii bizim ürünün sahada e, ürün haline gelmesi, ticari yaygın kullanılan ürün haline gelmesi hedeflerimizden bir tanesi. Her şeyi yaptınız, ürününüz de hazır, her şey güzel, oturdu, başarılısınız da, insanlar da takdir ediyor ürününüzü. Ama bu ürünü E R P destekli endüstriyel otomasyonla üretim yok. E, bu da sıkıntı. Yani sizin ürününüzün artık endüstri ürünü haline gelmesi gerekiyor. E, bu bizim aslında en nihai hedefimiz. Bu ne demek? Artık yeteri kadar prominent, baskın, bilinen, tanınan, E, onay gören bir ürün halindesiniz. Biz yaklaşık bir buçuk yıldır e, E R P'ye başladık firma olarak. E, E R P destekli üretim yapılıyor firmada. Tüm barkodlar, lotlar, veriler tamamen E R P sistemin içerisinde saklı. Daha önce S A P kuran bizim firma direktörümüz de burada, göremedim kendisini ama e, o da e, S A P kurmuş iki üç yerde. E, S A P tecrübelerini de e, getirdi, bize aktardı sağ olsun. E, C L S I bazlı deyince nedir bu? Kısaca hemen e, söyleyeyim size. Tabii pek çok e, validasyon standartları var. E, metrolog arkadaşlarımız da buradalar. Benden sonraki sunum da e, kendilerine değerli sunumu olacak benden sonra. E, ama bizde daha çok C L S I kullanılıyor. C L S I bazlı bakılıyor. Neden bakılıyor? dört global veya üç global bu standartları esas alıyorlar. E, C L S I e, yine C A P tarafından seksen tane standartı C L S I'nin onaylandı. E, F D A yaklaşık yüz tane standartını onayladı C L S I'nin. E, Joint Commission yine e, aynı tarzda onayladı. Ya C L S I validasyon standartları artık e, bizim tıbbi diagnostiğin, tıbbi laboratuvar diagnostiğinin hemen hemen e, bazı, temeli. Böyle kitapları yayınlıyorlar. E, mesela bu kitap yüz yirmi iki sayfa. E, bu mesela interferans standardı. E, buna göre her şey e, deklare ediliyor. Buna göre denetleniyorsunuz. Biz de e, Abbott firmasıyla anlaşırken bizim C L S I standartlarına göre validasyonlarımızı test ettiler, etüt ettiler. Tenkitleri de oldu, yönlendirmeleri de oldu, takdirleri de oldu. Ee, biz C L S I standartlarına göre validasyon yaparak işe başladık. Yine I S O on üç dört seksen beş ve I S O dokuz bin bir gerekiyor. Arkadaşlar eskiden e, az önce de konuşmuştuk, yani e, biraz daha kolaydı bu evraklar. Şimdi e, mesela T S'nin I S O dokuz bin bir denetimi üç gün sürdü. Bir hafta önce hatta denetimden geçtik. üç tam gün üç kişiyle denetim yaptılar. E, oldukça da eğitici oluyor. Yani özeller de biraz o tarzda baskı kuruyorlar. Sağlam denetimler yapıyorlar. E, yine I S O on üç dört seksen beş ile ilgili de e, çok sağlıklı denetimler yapılıyor Türkiye'de. Siz eğer bir biyobelirteç, bir biomarker veya bir e, biyokimya reaktif, kanser reaktif üretmek istiyorsanız